Yaşanan o hareketliliği inşaat sektörüne ne kadar da aslında hız kazandırdığı, e, müteahhitlerin durumunu, e, yapılan e, inşaatları, yarım kalan inşaatları biz iki bin dörtten bu yana uzun bir süredir konuşuyoruz. E, ve sizle olan beraberliğimizde bugün yine belki iki bin dörde atıfta bulunarak değerlendireceğiz. Yine e, kuzey ve güneyin mukayesesini yapacağız. Rekabet ortamının nasıl e, daha yararlı bir şekilde e, çalışılabileceğini konuşacağız. Dolayısıyla oldukça ilgi çeken konular arasında yer almaya devam edecek, öyle değil mi?
Evet. <clears throat> Özellikle <clears throat> tam herhalde gününde e, yaptık bu şeyi, toplantıyı burada.
Hı hı. Hı hı.
E, şöyle bakın, e, iki bin üç iki bin dört yılında e, ben birliğim olarak değil, ben özellikle hayırcılardandım.
Hı hı.
Niçin hayırcıydım?
Niçin hayırcıydınız?
İzah edeyim size. Ben Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin güneyle ortaklık yapmaya hazır olmadığına inanıyordum. Ancak e, bugün güneyin geldiği durumla, bugün kuzeyin geldiği duruma baktığımız zaman biz hazırız artık.
Hı hı. Fikrinizde değişiklik söz konusu dolayısıyla.
Hayır, fikme değişiklik yok.
Yok mu?
Normalde hazır mısınız?
Evetçi olmaz mısınız?
Hayır, hayır anla, anlatamadım.
<laughs> Anladık, anladık Hasan Bey, evet.
E, artık artık yani anlatmaya çalıştığım, biz hazır değildik.
Evet.
Şimdi biz eğer iyi bir anlaşma olduğu takdirde çok iyi bir şekilde evet diyecek güçteyiz.
Hı hı.
Güç, daha güçlü bir K K T C var güneyin karşısında. İsterseniz o konuda biraz e, vatandaşlarımıza bilgi vereyim.
Evet, zaten hazırlıklarınız da o konuda oldukça yoğun, bayağı bilgi söz konusu. Ee, paylaşalım tabii ki izleyicilerimizi, vatandaşımızla.
Şimdi güneyde ciddi bir kriz yaşanıyor ama bu krizin temelinde e, para krizinden çok bir de sistem krizi de var onlarda.
Hı hı.
Yani eskiden iki bin dörtte biz güneye gittiğimizde derdik aman tanrım, Avrupa'da mıyız? Ne kadar güzel bir şehir, ne kadar güzel bir sistem, ne kadar zenginlik derdik.
Hı hı.
Artık güney e, belki de bizim kadar da zengin değil. Bu bakımdan artık biliyorsunuz e, bir zayıf taraf güçlü bir tarafla anlaşmaya gittiği zaman o anlaşma olmaz. Bir yerde onun boyunduru altına girmek olur. Ama iki güçlü taraf veya iki zayıf taraf bir araya geldiği zaman o anlaşma olur. Biz o durumdayız artık. Ondan, bundan dolayı yani iyi bir anlaşma yaparsa e, politikacılarımız, bence biz barışa hazırız.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bakın, güneyde şöyle bir şeyler yaşanıyor.
Peki.
Biraz bilgi vereyim vatandaşlarımıza.
Hı hı.
Mesela e, ilginç olan bir şey var. E, bazı olumlu yönleri var, bazı çok olumsuz yönleri var bize göre.
Evet.
Şimdi güneyde emlak fiyatları düşmeye devam edecek. Şimdi güneyde emlak fiyatları iki bin sekizde düşmeye başladı. Ve iki bin on altı sonuna kadar emlak fiyatları düşmeye devam edecek güneyde. Fakat duracak ondan sonra ve onlar da yükselme başlayacak. Ee, özellikle hatta ben rakam verebilirim size. Ee, önümüzdeki iki yıl içerisinde E, evler yüzde otuz otuz beş civarında düşecek daha. E, iş yerleri ise yüzde on sekizde yirmi iki düşecek daha. Diğer taraftan iki bin sekiz, iki bin on beş veya iki bin on altı kıyaslamasını yaptığımız zaman e, ne kadar düşeceği konusunda evlerde kırk elli düşecek, düşmüş olacak. E, iş yerlerinde kırk beş elli beş, yüzde elli beş, yüzde kırk beş civarında bir düşme yaşanacak. Ve arazide ise korkunç bir düşme yaşandı. Yüzde altmış, yüzde yetmiş.
Evet.
Yalnız tabii güneyde yüzde altmış, yüzde yetmiş düştü dediğim zaman size bizdeki fiyatlar o kadar düşüktür ki bizim yine çok üstümüzde kalıyor.
Ama evet.
Yani bugün Arçoz, Tremeşe, Meluşe, Aya dediğimiz Mesarya bölgesinde e, bin sterlinken bir arazinin dönümü Kiracıköy'de doksan iki doksan üç bin lira gidiyordu. Bu rakamlar şimdi yetmiş bin lira düştü ama yine biri yetmiş bizden fazladır. Ha, bugün Kiracıköy'de, e, pardon, e, Alayköy tarafında e, iki bin sterlinler, iki bin beş yüz sterlinler konuşulurken e, diğer taraftan Rum tarafına geçtiğimiz zaman Grammar School bölgesi oluyor karşı taraf. iki yüz bin eurolar, iki yüz bin sterlinler konuşuluyor. Yani bir yerde e, zaten bekliyorduk. Anlaşma yapılırsa ve inşallah olur, anlaşma neticesinde zaten onlar çok daha fazla düşecek. Biz de çok büyük bir yükselme yaşayacağız burada ve bir yerde eşitlenecek bu rakamlar. Ancak güneydeki bu düşmeler e, tabii ki durması gerekirdi, durmadı ve düşmeye devam edecek. E,
Sizin tahminlerinize göre iki bin on altıya kadar düşeceğini söylediniz az önce.
yalnız benim tahminim değil bu. Bir yerde kendi uzmanlarının da aldığım bilgilere dayanıyor.
Bunu evet, evet.
Yani bir yerde çeşitli ulusal kuruluşların verdiği şeyler var.
Uluslararası
Diğer taraftan bir de güneyin bunu tetikleyen de belli şeyler var. Bakın, e, güneyde yirmi beş bin dokuz yüz yetmiş beş tane e, mahkemelik emlak dosyası var. Yani yirmi beş bin dokuz yüz yetmiş beş kişi mahkemede emlakla ilgili dövüşüyorlar mahkemelerde. Yeterli eleman yok.
bu, bu rakamı nasıl yorumlamak gerekiyor?
Şu, şu, e şimdi e, güneydeki refaha göre, güneydeki sistemin oturduğuna göre ve A B olduğunu göz önünde bulunursak yüksektir tabii.
Oldukça yüksek midir? Yüksek.
Ve yeterli elemanlar olmadığı için altmış tane yeni eleman alıyor Güney. Bunun duyurusunu yaptı şey bakanları. altmış tane yeni devamlı personel alıyor mahkemelere. Sırf rahatlatabilsin bu süreci diye. Diğer taraftan çok daha ilginç bir şey var. Şimdi geçenlerde sizde programdaydık ve programdayken e, Sayın Bakan'ın bir açıklaması olduydu. Başbakanın o zamanlar. E, demişti ki işte biz yüz yirmi kişiye izin verdik. Hı hı. Yabancı alsın malını kurtarsın diye. Hı. Biz de örnek vermiştik, dedik nedir yüz yirmi kişi nedir zaten e, Sayın Ferdi Sabit Soyer döneminin başbakanlığında bin kusura verilmiş idi dedik. Ancak güneyde de şu çıktı karşımıza. Güneyde yüz bin kişi tapu olmadan oturuyor evlerinde. Yani yüz bin kişi güneydeki insanların bugün yüz bin aile diyeyim size, yüz bin konutun henüz oturan olmasına rağmen içinde tapusu çıkmış durumda değil. Sıkıntılı. Ve bunun da otuz bini İngiliz. Yani güneydeki İngilizlerin otuz bini, yabancı değil, İngiliz.
Yabancı, evet. Hı hı.
yüz binin büyük bölümü yabancı. Ama otuz bini İngiliz vatandaşı ve İngiliz, İngiliz High Commissioner'i bu konuda hükümetle görüşmeler yapıyormuş. Ki nasıl çözecekler diye bizde bu kadar büyük bir sıkıntı yok kuzeyde.
Hı hı.
Yani bizdeki baktığımız zaman e, zaten bakın ne dedim ben size?
Kuzeye gelsinler o zaman. <laughs> Zaten geçişe söz konusu tabii ki.
Biz dedim artık barışa hazırık.
Evet, evet.
Güçlüyüz yani eskiye göre çok daha fazla güçlüyüz diye hazırız.
Hı. Evet.
Diğer taraftan e, yani ben istedim vatandaşlarımız güney neyle birleşeceğiz?
Hı hı.
E, bir bilmesi çok çok önemli. Diğer taraftan bakın. E, şimdi Güney Kıbrıs iki milyonlardan bahsediyor. Biz de dört yüz binlerden bahsediyoruz. Biliyorsunuz bu görüşmelerde böyle bir şeyler mırıldanıldı. Şimdi bizim e, özellikle bu sene içerisinde e, beş bine yakın e, building permit yani inşaat izni verildi kuzeyde. Ama çok ilginçtir. Şimdi güney iki milyon olduğuna göre bu dört beş binin bizde verilen karşılığı yirmi bin olması gerekiyor. Hayır. Güneyde bu sene verilen inşaat izni beş bin üç yüz kırk bir. Bu demektir ki güneyde inşaatlar durdu. Çok azaldı demektir. Siz düşünün ki güneye e, mil, her yıl milyonlarca yabancı geliyor. Her yıl on bin, yirmi bin, otuz binlerce kişi ev almaya çalışıyor güneyden. Ama inşaat izinlerinin beş bin üç yüz kırk bire düşmesi bu çok önemli bir veridir. Demek ki güney ciddi bir emlak krizinin içindedir aynı zamanda.
Evet, ekonomik krizi olduğu gibi satamıyor tabii ki.
Çünkü satamıyor demektir. Yani ellerinde mal kaldı. Ee, ve son, bizden de olumlu yönlerine gelelim. Şimdi uzun müddetten beri biz ne diyoruz? Kıbrıs'ta öyle bir sistem geliştirelim ki yabancı veya İngiltere'den gelen vatandaşlarımız korkmadan emlak alabilsin diyoruz. Ha bu da nasıl olacak? Ee, Emlakçılar Birliği yasasının elden geçmesi ki kaçak emlakçılığın önüne geç, geçilsin. Hı hı. Avukatlara sigorta sisteminin getirilmesi ki avukatlar anlaşmalara hazırlarken kesinlikle taraf tutamasın. Ve müteahhitler Birliği'nde bitirme konusunda verilecek bir sigorta demiştik hatırlarsanız. Hı hı. Şimdi güneyde bir tek olumlu bir şey var. Şimdi siz bugüne kadar hiçbir avukatın tutuklandığını duydunuz mu? Kıbrıs'ta?
Kuzeyde duymadık.
Duymadınız. Yani emlakla ilgili bir avukat müşterisine dürüst davranmadı ve e, tutuklandı. Bu duymadığımız bir şeydir. Zaten bundan dolayı avukatlar bir bakıma çok rahattır. İnsanlar avukata gitmekten korkuyorlar ama tabii çok dürüst avukatımız var. Yani ben bir camiye laf söylemek istemem. Ama bir tane bile kara koyun çıksa camiye laf getiriyor. Evet, evet. Güneyde